Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde ürettiğimiz bu katı modelleri nasıl kullanacağız? Bunların özelliklerini nasıl ölçeceğiz? Onlardan bahsedeceğim. Üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta bitirme projesi hazırlarken çizim yapmanız gerekecek. Bu çizimleri 3D baskısını yaptırmanız gerekebilecek. AutoCAD'de yaptığımız bir katı modeli nasıl 3D printer'a aktarabiliriz veyahut da nasıl başka işlemler yapabiliriz, onlardan bahsedeceğim. Her şeyden önce programlar bir birim sisteminde çalıştığı için mevcut birim sistemimizin ne olduğunu bir kontrol etmemiz lazım. Buradan Drawing Utilities'e geliyoruz ve Units diyoruz. Genellikle bütün mühendislik programları milimetre esaslı çalıştıkları için buranın milimetre olduğundan emin olalım. Mimarlar santimetre çalışırlar. Biz milimetre çalışıyoruz mühendis olarak. Onun için bunu buradan milimetreye getireceğiz veya kontrol edeceğiz milimetrede mi diye. Daha sonra çizdiğimiz bu modeli 3D printer'da yazdırabilmek için export diyoruz ve other formatlardan lithography parantez içerisinde STL formatında kaydetmek üzere bir format seçiyoruz ve bunu geliyoruz klasörümüzün içerisine kaydediyoruz. Yalnız kayıt düğmesine bastıktan sonra şuraya dikkat edelim. Henüz kaydetmedi. Bizden bir solid seçmemizi istiyor kaydetmek için. Onun için burada öncelikle solidimizi seçeceğiz. Sonra Enter'a basacağız. Bu vesileyle şuradan da kayıt yapılıp yapılmadığını kontrol edeceğiz. Bakın burada STL file'ımız oluşmuş vaziyette. Boyutu 8 kilobayt. İşte bu çizdiğimiz çizim bu şekilde STL file'a atılıyor ve buradan da 3D printer'a bir flash disk vasıtasıyla götürülüp yüklenebilir. Birimin milimetre olduğundan emin olmamız lazım bunun için. Bir diğer format IGES formatı arkadaşlar. Çizdiğimiz bu dosyayı kaydettiğimizde normalde DWG olarak kaydediyoruz. Şurada görüldüğü gibi. Şimdi bu DWG sadece AutoCAD'e özgü olduğu için başka programlar tarafından tanınmayabilir. Biz mühendisler olarak yaptığımız çizimi sadece çizim yapıp bir kenara atalım diye yapmıyoruz. Ya analiz için kullanıyoruz ya Üretime göndermek için bir CAM programında kullanıyoruz. Bir analiz programına yükleriz. Analiz programında mekanik analizlerini yaparız. Yani üzerine bir yük uyguladığımızda yapıda ne kadar bir deformasyon olacak, milimetre veya ne kadar bir gerilme oluşacak, gerilmenin en tehlikeli yerleri neler, emniyet katsayısı ne olacak? Bu gibi analizleri yapmak üzere bu çizdiğimiz çizimleri analiz programlarına göndermemiz gerekebilecek. Veyahut da imalat programları var. Yani bunu bir CNC makinasında imal edebilmek için dil kodlarına programlayabilmemiz bize yarayan programa atabilmemiz lazım. Programın kendi çizim modülü de vardır fakat ama bu modelimizi, çizimimizi, yaptığımız çizimimizi buraya atıp hani direktmen hiç çizmeye uğraşmadan simülasyonlu bir CNC makinasında nasıl imal edilecek onun kodlarını direkt yazabiliriz. Parçamızı yüklemiş olduk. AutoCAD'de çizmiştik. IGES olarak attık. CNC makinamıza attık. CNC makinasında bu parçanın imalatı yapılıyor. İşte bu gibi mühendislik uygulamalarında kullanabilmek için en standart format IGES formatıdır. AutoCAD'imize geri dönüyoruz. Yine Export'a geliyoruz. Other formattan bu sefer IGES'i seçiyoruz. İster IGS seçeriz, ister IGES, hiç fark etmez. İkisi de aynı tip dosyadır. IGES uzantısını veriyor. Save diyoruz. Yine unutmuyoruz burada dosyamızın içerisindeki modeli seçmeye ve Enter'a basıyoruz. Bu suretle artık IGES olarak kaydedilmiş oluyor. Tekrar bir kontrol edelim. Bakın IGES dosyası olarak da kaydedilmiş. 96.7 kilobayt boyutunda. Orijinal dosya 142 kilobayt. En küçük STL file oldu. AutoCAD dosyalarıyla işimiz bittiğinde kaydetmemiz gerekecek. Kaydederken size şöyle bir püf nokta önermek istiyorum. Kayıt düğmesine bastığımızda dosyamız DWG kaydedilecek ama aşağıda pek çok tür farklı DWG'ler var. Dikkat ederseniz 2010 Drawing DWG diyor, 2007 DWG. Bunların hepsi DWG. DXF dosyaları da var. Bunlar da yine bir AutoCAD dosyası türü. DWG'lere bakacak olursak AutoCAD'in en ilkel versiyonu, en önceki versiyonu R14 adlandırılan bir versiyon. Kayıtlarınızı yaparken Eğer bir versiyon seçmezseniz otomatikman AutoCAD'in en son versiyonunda kaydetmiş olursunuz. Bunun şöyle bir dezavantajı olabilir. Bu dosyayı başka bir bilgisayarda sizin çizim yaptığınızdan daha düşük AutoCAD versiyonu olan bir bilgisayarda açamazsınız. Mesela çizim yaptınız, arkadaşınıza e-posta attınız, arkadaşınızdaki AutoCAD versiyonu düşük. Onun için açamayabilir. Kaydederken alışkanlık haline getirirseniz, özellikle en ilkel versiyonda bunu kaydederseniz bu dosyayı bütün AutoCAD versiyonları açar. Açtığından emin olursunuz artık. Ayrıca bu şekilde yaptığınızda bazı programlar, CAM programlar veya analiz programları da bu en ilkel versiyon AutoCAD dosyanızı hani açmada zorlanmaz, kolaylıkla açabilir. Çizim ile ilgili olan bazı terimlerden bahsetmek istiyorum. Bilgisayar destekli tasarım, Computer Aided Design yani CAD. Bu şu anda AutoCAD ile yapmış olduğumuz iş. Kafamızda tasarladığımız bir cismin teknik resmini çizme olayı. AutoCAD ile yapabilirsiniz, SolidWorks ile yapabilirsiniz veya herhangi bir CAD programı ile yapabilirsiniz. Bilgisayar destekli imalat, Computer Aided Manufacturing diye geçer. Bu da CAM programlarıdır. Yapmış olduğunuz teknik resmin bilgisayarlı bir imalat makinesi vasıtasıyla üretilmesi işlemidir. Ona da CAM diyoruz. Burada kullanılan makineler CNC olup Computer Numerical Control kelimesinin kısaltılmıştır. Onun da o Türkçesi bilgisayarla sayısal kontrol. Bir de bilgisayar destekli mühendislik dediğimiz bir iş var. Bu da Computer Aided Engineering diye geçer. Burada yapılan işlem SolidWorks veyahut da bir ANSYS gibi programlar vasıtasıyla yapıyı meshlerine bölüp yapı üzerine yükler uygulayarak yapının çizmiş olduğunuz geometrinin üzerindeki gerilmeleri ve deformasyonları ölçmeye yarayan işlemdir. Bu vesileyle yapmış olduğunuz çizim ne kadar yük taşır veya taşıdığı yüke ne kadar emniyetlidir veya belli bir yük altında ne kadarlık bir deformasyon gösterir, onu size direkt verir. Bu vesileyle siz parçayı üretmeden daha onun en ucuz olarak hiçbir maliyeti olmadan bu Computer Aided Engineering vasıtasıyla analizini yapmanıza olanak sağlayan programlardır bunlar. Bir diğer özellik, bu şu anda bir katı cisim. Fakat özellikle bir imalat programı, CAM olarak da adlandırılıyor. Computer Aided Manufacturing kelimelerinin kısaltılmışı.
Burada bunu programlayabilmek için etrafına çizgiler çizmek gerekiyor. Çünkü çizgiye tıklamak suretiyle işlem yapıyor CAM programı. AutoCAD'de bir katı cisim oluşturduktan sonra bir de etrafına bütün çepeçevre çizgi çizmeyle uğraşmaktansa bunu otomatik yapan bir komut var. X H H yazıp Enter'a bastığımızda biz bu katı cismimizi seçip tekrar Enter'a bastığımızda çepeçevre bu katı cismin etrafına tel örgü, tel kafes yani çizgi atıyor. Ben bir katıyı seçeyim. Delete düğmesine basalım. Kontrolümüzü yapalım. Gördüğümüz üzere cismin çepeçevre etrafını tel kafesle kapatmış oldu. Bu çizgiler CAM program için önemli. Onun için hani bazen bu çizgileri çizmemiz gerekir. Ben geri alıyorum. Tekrar geri alıyorum ve çizgileri de sildim. Gördüğünüz gibi kenarlarındaki beyazlıklar gitti. Bazen tek bir yüz üzerinde işlem yapmamız gerekebilir. Offset Edge diye bir komutumuz daha var. Bu komutta tıkladığımız yüzeyin olduğu gibi şekline haiz bir çizgi çiziyor. Hatta belli bir mesafe içeride veya dışarıda bu şekli oluşturabilir. Mesafe olarak distance'ın D'sini girip distance olarak da 0 verdiğimizde bu yüzeyin kenarları boyunca bu çizgileri otomatikman oluşturmuş olacak. Ben tekrar Ctrl Z yapıp geri alıyorum. Bu katı modelimizi katıyı silip yüzey oluşturmak istiyorsak, her bir şu kenarın birer yüzey oluşmasını istiyorsak explode komutunu kullanacağız. Patlatma diğer adıyla. Explode deyip cismi seçip Enter'a bastığımızda artık bu cismin bütün yüzeyleri bağımsız hale geliyor. Üstelik katı cisim silinmiş oluyor. Dikkat ederseniz şu yüzeyi seçip sileyim ve şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi içerisi bomboş. Katı gitti, etrafı kutu gibi bir şey kaldı. Şöyle seçip sildiğimizde içerisini daha iyi göreceğiz. Ama boşuna dikkat edelim. Explode yapıp cismi patlattığımızda katı model gitmiş oluyor. Katı modelinle ilgili işlem yapacağımız zaman bu bize büyük sıkıntı çıkartır. Onun için lütfen bu komutu kullanırken çok dikkat edin.
Bazen geri alınamayabiliyor. Onun için tekrardan söylüyorum. Komuta dikkat edin. Bu komutun hani içi boş bir kutu, kabuk şeklinde bir yüzeylerimiz varsa bunun içerisini tekrar katıya çevirmek istediğimizde 3D Tools'a gelip buradan Surface'de Thicken veya Sculpt komutu var. Sculpt komutunu kullanıp bütün bu içi boş yüzeyleri seçip Enter'a bastığımızda eğer yapı müsaitse tekrar bir katıya çeviriyor. İçini dolduruyor yani. Bu da çok kullanışlı, katı model açısından kullanışlı bir komut. Ama bu Sculpt komutu her zaman, her durumda çalışmayabilir. Özellikle eğer bir katının, kutunun bir tarafı açıksa veya birkaç tarafı açıksa komut çalışmayabilir. O nedenden dolayı lütfen dikkat edin komutu kullanırken. Arkadaşlar, katı modelimizin bazı mühendislik hesaplarını AutoCAD yapıyor, bize veriyor. Mesela bu cismin ağırlık merkezi hangi koordinatlardadır? Bu cismin hacmi nedir? Kütlesi nedir? Bu cismin yüzey alanı nedir? Çevresi nedir? Bu gibi özellikleri otomatikman hesaplatabiliyoruz AutoCAD'e. Onun için kullanacağımız komut MassProb komutu. MassProb yazıp Enter'a bastığımızda cismimizi seçmemizi istiyor. Seçiyoruz cismi ve Enter'a bastığımızda bir özet halinde bu cisme ait özellikleri veriyor. Diyor ki kütlemiz 59.214.7597. Şimdi şuna dikkat edelim. Birim sistemimiz milimetre idi. Volume 59.214.7597. Volume'un birimi milimetre küp. Kütleyi nasıl hesapladığına bir göz atalım. Arkadaşlar, kütle hacim ile yoğunluğun çarpımına eşit. AutoCAD ilk etapta yoğunluğu 1000 kilogram bölü metreküpmüş gibi kabul ediyor. Yani aklımızda kolay kalsın diye düşünecek olursak hani çizdiğimiz bu çizimlerin su olarak malzemesinin su olduğunu farz ediyor ilk başta. Bu nedenden dolayı bize yoğunluğu sanki 1000 kilogram bölü metreküpmüş gibi bir hesap yapıyor. Hacim ile yoğunluğu çarpacağız. Bakın şu milimetre küp olarak hacim, 10 üzeri eksi 9 ile çarpıyorum. Çünkü bu milimetre küp. Bunu 10 üzeri eksi 9 ile çarparsam metreküpe çeviririm. Şuradaki kırmızı metreküple bu buradaki metreküp sadeleşsin diye metreküpe çevirdim. 1000 kilogram bölü metreküple çarptığımda 59.214.7597 10 üzeri eksi 6 kilogram olarak kütleyi buluyorum. 59.2 gram. Eğer cisim sudan yapılmış olsaydı 59.2 gram gelecekti. Şimdi başka bir malzemeyi düşünelim. Şöyle bir tablomuz var. Bu tablo mukavemet veya malzeme veya statik gibi kitapların arkasında bulunan eklerde tablo halinde verilir. Malzemenin yoğunluğudur. Mesela çelik için 7860 kilogram bölü metreküp olarak verilmiş. Biz bu tablolardan faydalanarak yoğunluk değerini kullanacağız. Şimdi şöyle bir lineer ilişki kuruyoruz. Diyoruz ki eğer yoğunluk 1000 kilogram bölü metreküpken bu çizdiğimiz çizimimizin kütlesi 59.2 gram geliyorsa yoğunluğumuz 7860 kilogram bölü metreküp iken ne gelir? Bu 59.2 ile direkt 7.86'yı çarparsak 465.312, bunu düzeltelim. Eğer bu cisim çelikten yapılmış olsaydı 465, 500 gram desek yarım kilo kadar bir kütlesi olacaktı diye hesaplamamızı yapmış oluyoruz. Bakın hacminin 59.214.7597 97 milimetre küp olarak hacmini veriyor. Aynı zamanda bounding box dediği, yani bu cismin uzayda kaplamış olduğu hacmin en üst sınırları x ve y ve z koordinatlar olarak vermiş oluyor. Diyor ki x'imiz 0, 0'da başlar, maksimum 80 milimetreye gider. Dikkat edersek orijinimiz burada. X ekseni buradan başlıyor buraya kadar. Gerçekten doğru mudur? Bir teyit edelim, ölçelim hemen. Şuradan line komutumuzu vererek şu köşe ile şu köşeyi ölçelim. Bakalım gerçekten 80 miymiş? Evet, buranın boyutunun da 80 olduğunu veriyor. Demek ki AutoCAD'in bize vermiş olduğu şu liste gerçekten doğru. Y değeri uzayda eksi 40 kadar bir mesafede. Dikkat edersek Y'nin pozitif olduğu yerin tersinde olduğu için maksimum eksi 40 aldı. Benzer şekilde Z'ye bakarsak o da tepeye doğru maksimum 40 milimetrelik bir mesafeye kaplar diyor. Ağırlık merkezi demektir centroid. Bu da mevcut şu X, Y, Z eksen takımımıza göre 40, eksi 20 ve 14.1193 milimetre mesafede tam ağırlık merkezi var diyor.
Moment of inertia dediğimiz atalet momenti. Bu statik ve mukavemette çokça kullanılacak. Orada anlatılacak detaylar. Sadece siz bunun nerede kullanıldığını bilin. Birimi milimetre üzeri 4. Dikkat edersek 51.304.849.9542 milimetre üzeri 4 olarak x ekseni. Ama buna dikkat edelim. X ve Y ve Z eksenleri ağırlık merkezinden geçen eksenlerdir. Zaten derste anlatılacak atalet momenti ağırlık merkezleri baz alınarak hesaplanır. Dolayısıyla X ve Y ve Z'ye göre atalet momenti de otomatik hesaplanmış oldu. Çarpım atalet momenti dediğimiz bir atalet momenti daha var. Yine bunlar eksenlere göre hesaplanır. Aynı zamanda jirasyon yarıçapı dediğimiz bir özellik var. Bu da dinamik statik derslerinde anlatılır, kullanılan bir şeydir. Mukavemette de kullanılır, makine elemanlarında da kullanılır. Bu da jirasyon yarıçapı. Devam etmek için enter'a basın diyor. Prensip moments. Biz pek çok komut icra ettiğimiz için bu mass prop'u tekrar verelim. Prop J'yi seçelim ve enter'a basalım. Ve tekrar enter'a bastığımızda I, J ve K olarak asal momentleri de veriyor. Bu da yine statikte anlatılacak bir özellik. Arkadaşlar, bu hesaplamalarla AutoCAD'de bir cismin mühendislik özelliklerini otomatikman elde etmiş oluyoruz. Yine analiz programlarında veya CAM programlarında sıklıkla orijine taşıma yapmak gerekecek. Hazır bir çizimi çizdikten sonra cismi orijine nasıl taşıyacağız onu da göstereyim. Şu anda cismimiz orijinde. Orijinin başka bir tarafındayken tekrar bu orijine taşıyalım görmek için. Ben move komutuyla kasıtlı olarak bu cismi alayım ve farklı bir yere taşıyayım şöyle. Dikkat edersek orijinimizden uzak. Bu cismi orijine taşımak için move komutunu veriyorum. Cismi seçiyorum. Bu cismin neresini orijine taşıyacaksam orayı seçiyorum. Daha sonra orijinin koordinatı her zaman için 0,0,0'dır. Yani x'i ve y'si ve z'si 0 olan koordinat. Ve buraya enter'a bastığımda cisim otomatikman buraya, orijine taşınmış oluyor. Burada şöyle bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Eğer dinamik çizimimiz açıksa move komutunu verdikten sonra şuradan belirtip 0.0.0 girdiğinizde Orijine taşımaz. Geçici olarak dinamik özelliği kapatmamız gerekiyor. Veya F12 düğmesine basacağız. Şurayı kapatacağız. Bu vesileyle cismin istediğimiz yerini 0,0,0 yaparak orijine taşımış oluyoruz. Orijine taşımanın bir başka yolu 3D Tools'larda, koordinatlarda face var. İstediğimiz bir yüzeye tıklamak suretiyle veya kenara köşeye tıklamak suretiyle kenara köşeye orijini elimizle taşımış oluyoruz. Arkadaşlar bir de Measure Geom komutumuz var. Şuradan da girebiliriz. Veyahut da Measure Geom yazaraktan da Measure Geom yazaraktan da bu komutu icra edebiliriz. Komut bize ne ölçmek istiyorsak onu soruyor. Volume hacim demek, area alan demek, angle açı demek, radius yarıçap demek, distance da mesafe demek. Diyelim ki hacim ölçmek istiyoruz. Object opsiyonunu sunuyor. Enter'a basıyoruz ve objemizi seçiyoruz. Gördüğümüz üzere objemizin hacmini bize veriyor. Area diyorum ve yine object olduğu için Enter'a basıyorum ve objemizi seçiyorum. Objenin alanını veriyor. Tüm objenin yüzey alanı. Perimetre dediği de bunun çevresi ama çevre ölçecek bir çevre bulamadığı için onu vermedi. Area diyelim. Şu köşelere tıklamak suretiyle çizeceğimiz yüzeyin alanını şu şekilde oluşturup Enter'a basıyoruz en son. Çizdiğimiz alan 1700 mm kareymiş ve çepeçevre uzunluğu da 240 mm'ymiş. Şu alanı ölçelim. Şuradan şurası, burası, burası ve burası, Enter'a basıyoruz. 300 mm kare alanı var. 80 mm de çevresi var. Uzunlukları da ölçelim. Şu mesafe, şurayla şura arası mesafe 30 milimetreymiş. Tekrar ölçelim. Şurayla şura arası. Bu da 10 milimetreymiş. Tabii ki çepeçevre 30 artı 10 40. Tekrar 30 70, bir 30 daha 80 yapıyor. Bunu vermiş oldu. Radius diyelim ki çevresel bir yere tıkladık. Radius'un 5 mm, yarıçapında 10 mm olduğunu verdi. Angle diyelim ki şu kenar ile şu kenar arasındaki açı 90 derece. Bu cisim şu kenar ile bu kenar arası birbirine paralel olarak cisimlerin açılarını, kenarlarını, hacimlerini buradan da vermiş oluyor.